Kıymetli Türkeli hemşerilerim, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İhsan Aslan, Türkeli Belediye Başkan Yardımcısı. Öncelikle hem ilçemizde daimi olarak kalan hemşerilerimizi hem de aşağı yukarı bizim nüfusa kayıtlı vatandaş sayımız gurbetçilerimize beraber 140 bine yakın Türkeli hemşerilerimi hürmetle, sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Son günlerde 14 Mart itibariyle başlamış olan bir altyapı çalışmalarımız var. Tabii ki bu hizmetler ilçemiz için elzem konular. Siz de takdir edersiniz ki ilçemizde altyapıyla ilgili önemli çalışmalar başlamış durumda 14 Mart itibariyle. Şimdi ilçemizde 10 kilometrelik isale hattımız, 74 kilometrelik de ilçe şebeke hattımızla birlikte toplam 84 kilometrelik bir altyapı su çalışmamız başlamış durumda. Bunun yanında ilçemizde ilk defa, tarihi itibariyle ilk defa bir yağmur suyu gideri projesi başlatmış bulunmaktayız. Siz de takdir edersiniz ki her yıl aşırı yağış ve iklim şartlarının değişmesiyle ortaya çıkan yoğun yağışların neticesinde ilçemizde yer yer su baskınları ve seller olduğu hepimizin kanaatinde. Arzu ediyoruz ki bu problemler yaşanmasın. Arzu ediyoruz ki hem günümüzde yaşayanlarımız hem ileride nesillerimizin, çocuklarımızın bu konulardan etkilenmemesi için çalışmalarımız devam ediyor. 4 yıl gibi uzun bir süredir ilçemizdeki altyapıyla ilgili hazırlıklarımız ve projelerimiz nihai noktasında hem bunların ödeneklerinin çıkartılması, aynı zamanda ihale sürecinin başlatılarak ihaleye bu işin getirilmesi, ihalelerin neticelendirilmesi ve bu ihalelerin neticelendirilmesiyle beraber de ihaleyi alan firmalarımıza yer teslimleri yapılarak 14 Mart itibariyle çalışmalarımız başladı. Tabii ki yer yer vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili eleştiriler var. Neden Mart'ta yaz aylarına denk geldi bu çalışmalar, kış aylarında yapılıp bitirilemez miydi diye. Şöyle bir süreç, bu kısa bir süreci kapsamıyor. Aşağı yukarı bir yıllık bir süreci kapsıyor. Netice itibariyle ne zaman başlarsak başlayalım bu bir yıllık süreç içerisinde bu sıkıntıları hep beraber yaşayacağımız sizin de takdirinizdir diye düşünüyorum.
Süreç devam ediyor, hızlı bir şekilde devam ediyor. Beklenilen zamanın da belki de öncesinde bu çalışmalarının bitireceğine inanıyoruz. O kapsamda çalışmalarımız devam ediyor teknik ekiplerimizle birlikte. Belediye personelimiz Veysel Şahin Başkanımızın liderliğinde yoğun bir çalışma konuyla ilgili yoğun bir çalışma sarf ediyorlar. Yoğun bir enerji sarf ediyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çalışan firmamız da gayet güzel, memnunuz. Onlar da bir an önce üzerlerine düşen bu sorumluluğu bitirme gayreti içerisindeler. Her şey yolunda gidiyor. Sadece yollarımızda biraz bozulmalar var. Bu bozulmaların da ortadan kaldırılmasıyla ilgili, üst yapıyla ilgili de hemen bu çalışmaların, projelerin neticelenmesiyle beraber üst yapı çalışmalarımız da başlayacaktır. Bunun için de ana arterlerde efendim sıcak asfalt çalışmalarımız olacak. Ara sokak ve mahallelerimizde parke çalışmaları, yer yer ihtiyaç hasıl olursa beton çalışmalarıyla beraber hem yol hem de kaldırım çalışmalarımızı bitireceğiz ve ilçemize güzel yaşanılabilir hem suyuyla, altyapı giderleriyle, aynı zamanda yollarıyla, kaldırımlarıyla hem bizlere hem çoluğumuza, çocuğumuza, gelecek nesillerimize yaşanılabilir bir ilçe bırakma arzusu içerisindeyiz. Günümüz şartları artık altyapı çalışmalarını birçok il ve ilçe bitirmiş durumda. Maalesef biz biraz bu hususlarda geri kalmış durumdaydık. Biz de bu açığı bir an önce kapatalım, tamamlayalım. Artık ilçede bir altyapı sorunu olmasın. İlçemizde artık bir altyapıyla alakalı bir durum söz konusu olmasın. İlçemiz, halkımız, aynı zamanda gelen gurbetçi vatandaşlarımız suyla alakalı bir problem yaşamasınlar diye böyle bir çalışma başlattık. Allah kısmet ederse kısa süre içerisinde de bunu tamamlayacağız, neticelendireceğiz. Tabii ki bu süreç içerisinde başka projelerle ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki önümüzdeki aylarda büyük bir ihtimal Veysel Başkanımın da ilçemize, milletvekilimizle beraber önemli müjdeleri olabilir. Ben sadece bu hususta üst yapı çalışmalarına geçilmeden önce bir tane daha altyapı çalışması kalıyor. O altyapı çalışmasıyla alakalı da tabii ki Belediye Başkanımız Veysel Şahin ve Milletvekilimiz Nazım Maviş, İl Başkanımız Uğur Giresun Bey'in de onların da sizlere bir müjdesi olma ihtimali yüksek. Bu konuyla alakalı da çok fazla Yorum yapmayayım. Önceden size bir tüyo, bir nüans vermiş olayım. Allah kısmet ederse, bir aksilik olmazsa. Tabii ki bunun yanında ilçemizde önemli ihtiyaç olan spor alanlarıyla, halkımızın sosyalleşmesi için gerekli olan parklarıyla, bahçeleriyle, mümkün mertebe elimizden geldiği kadar ihtiyaçları giderebilecek, ihtiyaçlara cevap verebilecek şekilde çalışmalar yaptık. Bitirdiğimiz projelerimiz var. Hala devam etmekte olan projelerimiz var. Hayata geçmek üzere olanlar var. Özellikle Allah kısmet ederse bu sahil yolunun bitmesiyle beraber bir kordon boyu çalışmasıyla ilgili bir projemiz var. Kısmet olursa sahil yolunun bitmesiyle birlikte de bu projemizi hayata geçireceğiz. Halkımızı deniz kenarında parklarıyla, bahçeleriyle, gezinti alanlarıyla, bisiklet yollarıyla onları da hizmete almış olacağız. Bu bir süreçtir. Tabii ki bazı güzelliklere ulaşmak, bazı imkanlara kavuşmak belirli bir sabır istiyor, belirli bir mücadele istiyor. Tabii halkımızdan bu çalışmalar esnası içerisinde yaşamış oldukları olumsuzluklardan dolayı katlanmış oldukları sıkıntılara sabırlı olmalarını istiyoruz. Kendileri bu konuyla alakalı neticelerde inanıyoruz ki bu çalışmaların neticesinde bütün halkımız hem suyuyla hem altyapı giderleriyle hem ilçemizdeki sağanak yağış ve sellerdeki tahliyeler neticesinde sokaklarda bu anlamda su baskınlarının olmadığı, efendim üst yapıların bitmesiyle birlikte de kısmet olursa daha böyle tozun olmadığı, çamurun olmadığı, park sorunlarının yaşamadığı bir ilçeyi kendilerine armağan etmek istiyoruz. Bu süre içerisinde yine üzerine basarak söylemek istiyorum ki hem gurbetçilerimiz hem ilçedeki sürekli yaşayan halkımızın göstermiş oldukları sabırdan, göstermiş oldukları anlayıştan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Ara ara tabii ki şikayetler olabilir. Ara ara eleştiriler gelebilir. Hepsini biz dikkate alıyoruz. Eleştiriler de dikkati nazarımızdadır. Şikayetleri de kesinlikle alıyoruz, masaya yatırıyoruz. Giderilmesi hususunda da gerekli çalışmaları yapıyoruz. Netice itibariyle güzel bir Türkeli hedefliyoruz. Arzumuz ve temennimiz yaşanılabilir bir Türkeli olması yönünde.